Evet arkadaşlar, şu an ön yıkamayı yaptık. G S F ürünümüzle P H yedi buçuktur. Güzel bir kokusu vardır, hoş bir kokusu vardır bu ürünün. Köpüğü iyi bir köpüktür. Bir köpük yardımıyla bir köpük yapacağız, peluş yapacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an ürünümüzün, e, sulandırma oranı bire ondur. Foam lensle atacağımız için biz bire on yapıyoruz. Evet, şu an ürünümüzü bir çarkalıyoruz. Evet. Şu an yüzeyde gördüğünüz gibi köpük yapışkan bir köpük. Akışkan bir köpük değil, yapışıyor yüzeye. Yüzeyde kiri artık başlıyor o da parçalamaya. Evet, şu an köpükleme işlemimizi yaptık. Peluş yardımıyla bir ovalama yapacağız. Burada en önemli olan nokta ürünü yüzeyde kurutmamak lazım. Ona göre dikkat edelim. Evet. Şu an hala görüyorsunuz köpük. Yapışkan bir köpük var. Aracın ön yıkamasını yaptık. Peluşlama işlemimiz bitti. Şu an durulamaya geçiyoruz arkadaşlar. Evet, son aşama olarak da kil uygulamasına geldik. Kilimiz agresif R K R.
Ben kili ikiye böldüm. İki parça olarak yaptım. Kil iki yüz gram, yani yüzer gram olarak ayırdım. Şöyle göstereyim. Yani isterseniz yarısını da kullanabilirsiniz, isterseniz hepsini de kullanabilirsiniz. Ama ben yarım olarak kullandım. Şimdi diyeceksiniz ki e, araca demir tozu yaptık, neden kil yapıyoruz? Arkadaşlar, aracın yüzeyindeki demir tozunu, demir tozu temizleyicisi yüzde yetmişini aldı. Bunun geriye kalan yüzde otuzluk kısmını da kil yardımıyla alıyoruz. Kil yapmamız gerekir. Kil yapmadığımız araçlar e, pasta cilayı aldığımız zaman keçede ve pastada bize sıkıntı yaratabilir. Şu an bakın sesi duyuyorsunuzdur. Aracın yüzeyinde. Kil, demir tozu, yüzeyden gelen boya, reçine, bunları rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Evet, kil işlemimiz bitti. Aracı pasta cilaya hazırladık. Kurulayıp içeriye alacağız. Videolarımızı beğenmeyi, fikir ve sorularınızı yorum yapmayı ve kanalımızı takip etmeyi unutmayınız.